Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle ağaç kıracağız. Ağaçların tepesinde. Şu an oyun birazcık kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyuna ilk girdiğimde hep böyle oluyor. Oo, Ladin biyomundayız galiba. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey odun kırmak. Tabii ki odunumuzu kırıyoruz. Odunu kırdım, aşağı düştüm. Neyse, bu bize yeterli. Hemen crafting table yapalım. Öncelikle tahtayı çevirelim. Evet. Hızlıca kazma. Ben zaten kılıç kullanmayacağım. Şuradan başlayayım kırmaya. Evet. Kırmaya devam ediyorum. Şimdi bu şekilde kıracağız. Hiç taş kıtlığı çekmek istemediğimden dolayı bir sürü kıracağım. Bir tepeye çıkmayı düşünüyorum şu an. Evet. Hızlıca kazma balta yapalım. Kılıça gerek yok. Hemen balta. İşte bu kadar. Şimdi bir aşağı dalalım. Ondan önce birazcık daha odun kıracağız. Nedenini birazdan anlarsınız. Tamam. Şimdi biraz da mantar ağaçlarından kıracağız. Bol bol. Biraz da şuradaki ağaçtan kıracağız. Evet, kırmaya başladık. Bu kadar yeterli. İkisi de sekiz oldu. Çok az daha şu ağaçtan kırdım mı direkt yerin dibine dalacağım. Bir önceki yeri bulmamıza gerek yok. Birazcık açık bir alan istiyorum. Bunları öldürmeye kıyamam. Hızlıca şu açık alana gidelim. Şurada bir yer gördüm, oraya gideceğim. Şu anda geldim. Burayı ev mahalle çevireceğim. Şimdi hızlıca bunlardan birkaç tanesini ayıralım. beş tane ayırsak yeter. Başka ne yapacağız? Tabak yapacağız. Şuraya ufak bir base kurmayı düşünüyorum. Şu iki ağacın arasına bir tane fırın yapalım. Şöyle. Tamam. Şimdi burada bunu böyle eriteceğim. Ve ne çıkacağını size de göstereyim. Evet. İşte odun kömürümüz. Şimdi bir tane şuradan hızlıca çubuk yapalım.
İşte bu kadar basit. Meşalemiz oldu. Bu mantarları ne için topladığımı da söyleyeyim. Tabii ki de mantar güveci. Çok güzel doyuruyor insanı. Oyuncu karakterimizi de. Şimdi ev yapmaya başlayalım. Ama evi bundan yapmak istemiyorum normalde. Başka malzemem de yok. Mecbur bundan yapmam lazım. Kuş biyomundayız. Kırardım ama çok uzun sürer. Hızlıca evi yapıp geleyim. Tabii ki de odunumuz yetmedi ve o biyoma gidemeyeceğimden dolayı ne yapacağımı düşünüyorum şu an. Aa, o, o biyoma gidebilirim. Tamam. Şimdi gece olacak. Hiç koyun görmedik. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hızlıca şuraya gideyim geleyim. Aa, geldim. Hızlıca evimi tamamlayacak malzemeyi bulmam lazım. Çünkü eğer akşam olursa ve ben dışarıda kalırsam geçmiş olsun diye arkamdan bağırabilirsiniz. Ama bu kadar yeter. Evet. Evimiz direkt kabak gibi ortada durduğundan belli oluyor. Görebiliyoruz. Şöyle tepemizdeki yaprakları da kıralım. Evet, evimiz bitmek üzere. Bunların hepsi olmuş. Daha olmasına gerek var mı? Bir tane daha yapalım hadi. Dur dur, bir tanesini alalım. Tamam, iki tanesini alalım. Şöyle. Tamam. Şimdi ne yapmamız lazım? Bir meşale koyalım şöyle. Sonra tahtalarımızı yarım bloğa çevirelim. on iki tane yeter diye düşünüyorum. Oo, nasıl çıkacağım oraya? Şöyle. Şöyle kırayım. Tamam, onu aldım. Yetmeyecek galiba. Evet. Bu da alamamışım. Kıralım. Bir altı tane daha yaparsak yeter. Evet. İşte bitti, bu kadar. Şimdi eşyaları taşıma zamanı. Evet, evimiz bitti. Bu şekilde gözüküyor. Hızlıca içeri gireyim. Ve sabah olmasını bekleyeceğiz. Bu kadar. Şimdi bir yemek daha yapayım. Hatta tokmuşum şu an. Tamam. Zombiler çıkacak.
Allah. Mürekkep balığı korkuttun beni. Böyle bekleyeceğiz. Hatta şuraya puf gibi ufak şey koyayım şunları. Hı, burada bekliyorum. Artık sabah olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda sabah oldu. Hızlıca bakalım. Tamam, zombi yok etrafta. Bugün ne mi yapacağız? Tabii ki de denize açılmayı düşünüyorum. Bir şey aldım ama ne aldım? Neyse biz derinlere bir dalalım bakalım. Burada neler var? Bir dakika. Ha, bunu tahta sandım. Merhaba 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 küçük su balıkları. Hop. Hemen nefesimizi alalım. Bugün evimize pencere açmayı düşünüyorum. O yüzden hızlıca odunlarımızı kasalım diyeceğim. Ay odun demişim. Kum ya. Evet, şu anda kumlarımız oluyor. Evet, kumlarımızdan bir tanesi oldu. Diğeri de olsun. Hızlıca. O sırada crafting table'dan bir şey yapmama gerek yok aslında. Böyle bir şey oldu. Şuradaki ağacı gidip kıracağım. Tamam, artık mis gibi bir evimiz var. Ha, bu da şöyle olsun. Pencere önüymüş gibi. Şurayı da tamamladık mı bu turu artık bu bölümü bitireceğiz. Böyle bir ev yaptık. Bir tane cam açtık. Güveç yaptık. İyi, odun kömürü yaptık. Yani oluşturduk diyelim, ısıttık. Taş kazma, taş balta falan derken bu, bu bölümü bitiriyorum. Diğerki bölümde evimizi değiştiririz, madene açılırız. Bu kadarlık.